Merhaba anne babalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Evet, hipospadias. Nedir bu? Halk arasında e, peygamber sünnetli çocuklar diye adlandırılan doğuştan pipideki idrar deliğinin çıkış anomalisi şeklinde tanımlayabiliriz. Evet, e, yaklaşık iki üç bin canlı doğumda e, bir iki tane çocukla karşılaştığımız bir durumdur bu. Dolayısıyla e, önemli bir rahatsızlıktır. Ameliyatla tedavi edilmesi e, ve düzeltilmesi gereken ciddi bir rahatsızlıktır. O nedenle mutlaka ve mutlaka sünnet yapılmadan önce çocuklar bir uzman hekim tarafından, özellikle çocuk cerrahisi uzmanı tarafından muayenesinin yapılarak çocukların pipileri normal mi, anormal mi, varsa bu anormallikler nasıl düzeltilmeli, bu konuda bizlerden fikir almanızı istiyorum. Önemli bir durumdur. Hipospadias cerrahisini kliniğimizde e, muayeneden sonra e, tabii ki e, yapıyoruz. E, ve çocuklar bizlerle hayatlarını normale döndürüyorlar. E, eğer sizlerin de bu şekilde bir çocuğunuz varsa bizlere danışabilirsiniz. Bizlerden bilgi alabilirsiniz. Gerekirse ameliyatlarını yapabiliriz. Görüşmek dileğiyle.